Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle taze yaprak saklama yöntemini paylaşacağım. Bu anneannemin yöntemi. Yıllardır bu şekilde yapıyor ve gerçekten yaprak 2 sene dursa bile hiçbir şekilde ne bir yumuşama ya da tadında bozulma, hiçbir şey olmuyor. Bizim yapraklarımızı hep anneannem yapar. Bu yapraklar da ondan. Bu defa ben de sizlerle paylaşmak istedim. Bu şekilde yaptığınız zaman sonrasında açıp direkt yapraklarınızı kullanabilirsiniz başka bir işlemden geçirmeden. Hem çok pratik hem sonrasında kullanımı çok kolay ve de yapraklar çok lezzetli oluyor. Hemen yapraklarımızı kurmaya başlıyorum. Bu arada sizin eğer ki varsa farklı yöntemleriniz yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. İlk olarak yaprakları şöyle azar azar suyun içerisine alıyorum. Temiz suyun içerisine alıyorum. Çünkü böcek olabilir, toz illaki olur. Yapraklarımızı temizlemek adına önce suyun içerisine alıyoruz. Çünkü sonrasında direkt kullanacağız yaprakları. Ve bu şekilde bir 2-3 dakika yapraklarımı bekletiyorum. Temizlediğim yapraktan sonra suyu boşaltıp temiz su ekliyorum. Yapraklarımı yıkamaya devam ediyorum. Bakın içerisinde toz var. Hatta böyle minik minik sinekler bile var. O yüzden kesinlikle yaprakları yıkamayı ihmal etmeyelim. Diğer yaprakları da aynı şekilde temizliyorum. Hemen diğer yöntemi de göstereceğim. Yaprak aldınız veya yaprak topladınız, vaktiniz yok, kuramayacaksınız. Hemen şöyle bakın, üst üste yapraklarımı diziyorum ve bir streç filmin üzerine koyuyorum. Şöyle kenarlardan içe doğru sanki yaprak <laughs> sararmışız gibi katlıyorum. İçe doğru daha da katlayabilirsiniz. Benim yapraklarım biraz küçük. Ve bu şekilde sarıyorum arkadaşlar. Şöyle sarıyorum. Ve bu şekilde yapraklarımı dondurucuya atıyorum. Sonrasında ne zaman istersem çıkartıp direkt kaynar suyun içerisine atmamız gerekiyor. Kaynar suyun içerisine atıp haşladıktan sonra kullanıyoruz. Hiçbir şekilde kırılma vesaire olmuyor. Bu şekilde de çok pratik. Şimdi yıkadığım yaprakları şöyle birbirinin üzerine gelecek şekilde alıyorum.
Yaklaşık 10-12 tane yaprağı koyup şöyle bir sardıktan sonra birbirine tutunması için bir tane daha yapacağım şimdi. Tek bunu koyarsam açılabilir çünkü. Yapraklarımı şöyle yerleştiriyorum. Hepsinin aynı yöne bakmasına dikkat edelim ki sonrasında herhangi bir kırılma olmasın. Ve sarmış olduğum yapraklarımı şöyle dibine doğru yerleştiriyorum. Çok fazla toplayamadım çocuklar durmadığı için. Ama fırsat buldukça ara ara toplayıp bu şekilde yapacağım. Şöyle sarıyoruz. Ve kavanozlarımı bu şekilde dolduruyorum. Bu yöntem başta birazcık zorlasa da sonrası çok kolay. Streçle direkt yaprakları sardığımız yöntem baştan çok kolay. Sonrasında haşlama işlemi gerektiriyor. İstediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Yapraklarımın tamamını bu şekilde kavanozlarıma yerleştireceğim. Sıkı sıkı yerleştirirseniz daha çok yer açılmış olur. Aslında yıkadıktan sonra düzgün yerleştirmiştim ama yine de emin olamayıp tekrar tekrar böyle tek tek koyuyorum. 2 kavanoz yaprağım oldu. Az önce de söylediğim gibi fırsat buldukça toplayıp yapmayı düşünüyorum. Şöyle üzerlerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Kaynar suyla dolduruyorum arkadaşlar. Üstten sararmaya başladı zaten. Şöyle kaşıkla bastıracağım. Ve suyun tamamen aralara dolmasını sağlayacağım. Bakın bu şekilde. Yapılışı son derece kolay.
Ve 2 yıl bile bu şekilde yapraklarınızı serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Birazcık daha takviye yapalım. Burada yapmamız gereken şey iyice vakumlandığından emin olmak. Eğer şöyle bir hafta 10 gün kadar takip etmekte fayda var. Şöyle bir de ters yüz yapabilirsiniz. Anında sararmaya başladılar. Serin bir yere kaldıracağım. İsterseniz bir hafta sonra hemen sarmaya başlayın. İsterseniz 2 sene bekletin. Dediğim gibi iyice vakumlandıktan sonra hiçbir şekilde sorun olmayacaktır arkadaşlar. Ve yapraklarımız bu şekilde hazır. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Sizler de asma yapraklarını bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Veya az önce gösterdiğim şekilde de hazırlayabilirsiniz. Direkt dondurucuya da atabilirsiniz. Video sizler için faydalı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yepyeni ve çok pratik tariflerle görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.